Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadece TOKİ Lut videosu çekiyoruz. Elimdeki yüklenmedi. Abi öbürkü yerde adam var. Şu önümde.
Nerede?
SR çok gelmedi. Evet arkadaşlar. Gerçek adam mıydı lan?
Gerçek gerçek orada var ya. Kim ne almış?
Helal.
Help!
Ama bak abi adamların loot'unu almayacaksın.
Ama oğlum çok iyi.
Tamam. Toki'nin içindeki adamların loot'unu alabilirsin.
Awesome.
Dıştan öldürdüklerini asla.
Tamam.
Şurada şey var. Süpürgeyi almaya gidiyorum ben. Bekle dur.
Tamam.
Aldım.
Adam var burada.
Help!
Dur bekle lan. Ben şu adam şeyine bekle bekle. Bunları. Bunu şöyle.
Sıfırla. Ya belki korkarım.
Yok ben sıfırlamayacağım. Okey tamam, şimdi önümü görebiliyorum.
Evet.
Ondan bir drop çıksa var ya.
Adam var kanka.
Ama diyeyim. Ben şu binayı lootlayacağım.
Watch out!
Sen öbür binayı lootla.
Watch out!
Ne yapayım ya? Dur adam atladı. Bakıyorum.
Görmesin öyle bak şimdi millet nasıl çıkıyor oraya.
İki.
Zaten çeker. Araba.
Ne oluyor amına koyayım ya? Bu arabaya beni sokacağım şimdi, onların yapacağını yiyeceğim ya.
Dur bakayım.
Ya adam bana böyle var.
Tamam.
Hayır.
Tamam salarım.
Ben yapmadım ya.
Yerim bittiği için dur, önümde adamlar var.
Dur ben geliyorum.
Geliyor mu 4 numara? Sen?
Dur ben aldım.
Güzel.
Awesome.
Dur ilk bir sal dedik ya.
Şuradaki ben adamın lootunu alacaktım.
Abi burada şey var la. Sihirli süpürge.
Adam var.
Geliyor.
Al istersen gel.
Help! Watch out!
Burada. Videoda olduğum için birazcık kasabilir arkadaşlar.
Awesome.
Bizim adamlar kurtarmayak. DSR'yi bırakayım mı lan?
Bilmiyorum.
Neyse kalsın.
Awesome.
Lan oğlum.
Ayak sesi mi aldım?
Yavaş.
Sen Tokileri iyi
Ben de topluyorum.
Adam
Ben üste çıkıyorum.
ben de geliyorum.
Burada şey seti var lan. Gözcü seti. Uş. Bu ne seti lan? Ben ödül yolu şeyi sandım.
Komşu var.
Komutanı geri giydim. Tamam, ben yukarıya çıkıyorum, adamlara bakacağım. Şöyle canımı da basayım.
Ayak sesi aldım.
Arkadaşlar bir dahaki videonun gelmesi için abone ve like atmayı unutmayın.
20 like. Evet.
En az 20 like. Birinci olabilecek miyiz abi acaba? Sadece TOKİ loot'uyla. Abi dışarıdaki abi adamların loot'unu alamazsın ha.
Tamam.
Ben bu tarafa geçiyorum. Kurtarma yerinde adam olur da.
Adam olursa başlamasın. Ben de niye şey değil lan?
Bilmiyorum valla.
Bayağıdır oluyor değil mi? Aynen.
Ben şuradaki hata alacağım. Ben kurtarma yerine bakayım adam var mı?
Varsa ben geliyorum.
Tamam.
Var mı?
Ne yaptım ya, çıkamadım. Şu çatıya çıktım ben.
Yusuf sal beni. Sal tamam bana. Yusuf sal lan. Onu bana sal. Ana Yusuf Yusuf koş.
Ama sen biliyordun.
Lan koş. Al şu adamı.
Bu adam mıydı lan? Tutuyorum.
Oğlum görev var dedim o yüzden.
Adam var. Ben şunu al.
Sıkma sıkma. Bot Sen göstermiyor.
Tamam. Ben göstermiyorum abi. Senin görevini yap. Ama adam evin içinde. Sana doğru geldi. Ama adam değil ki, olmadan var ya bot.
Bot ya. Dur.
Yanına aldı. Havayla öldür görevi mi var?
He he bitti.
Değilse de alayım. Gidelim. Adam yok mu ya? Tokyo'ya geri gidelim mi? Ben Tokyo'ya gidiyorum.
Geç.
Aman abi Tokyo'da adam var.
Yemin.
Adam geliyor Tokyo'ya. Sana doğru geliyor. Öyle bir kastı ki var ya. Adam burada mı?
Oğlum can yok dur. Beni kurtar beni kurtar.
Dur. Gel, senin yanında da mı adam var?
Yok lan beni kurtar. Oğlum.
Şuradaki adam mıydı?
He ya. Canını bitirdin lan beni.
Kendini çekti.
Kapat.
Hı hı.
Helal lan sana iki. Bak bir adam var şimdi.
Adam yok lan. Arabayla gidiyordu bu adam.
Dur o zaman çek bari.
Oğlum adam yok. Bu adamın loot'u da burada. Oho oğlum bu oyunu MG var.
MG var.
Yok MG ben oynayacağım orada.
MG mi?
Evet. MG'den mermiyi fulledim.
Yusuf burada benim set var gel.
Bunun adamda ne seti var lan?
Gel de bendeki seti al gel.
Yok lan gerek yok. Çıkarcı maskesi var daha oğlum. Lan bu bizim adam lan. Bin. Dur ben yerimde duracağım. Bu illaki inecek. Gel abi lan sen. Ne var bunun?
Arkadaşlar birazcık kalkmanın sorunu şey de internet arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık hem de çok pis kasıyor. Gel abi adamların yanından uzaklaşak. Şu arabaya silahlar. Bin abi şu arabaya. O arabaya binelim mi? Bin hadi lan, zaten bu çıkmış. Evet, Toki'mize geri gidelim. MG'yi sana vereyim mi? Ben de biraz kasıyor mu? MG'yi 990 yapınca ikili sıkıyor ya.
Yok. Ben.
Verme mi?
He la he la.
Al. Uf, oğlum cidden sen başka silah kullanmıyor musun? Botu bana sal. Bottaki M700'ü ben alayım, bekle dur. Önümde adam vardı.
Ben sonra loot yapmayalım ya.
Tamam. Onu biz sadece TOKİ loot'u çekiyorduk. Tamam. Gel hadi biz gidelim. Toki'de kalalım. Toki'nin dışından başka loot çekmek yok. Bu saatten sonra. Akşam arkadaşlar ikinci videoyu atacağız. Sadece TOKİ loot'u.
Abone olup like at. Abone ol sonra iki sprey.
Ben de şimdi seyre.
Mesela şu arabaya böyle sprey açmışsın ya da öyle. Adam var.
Yanlışlıkla sıktım mı?
Azıcık görevler çok hoşuma. Orada.
Hı. Akşam daha iyisini atacağız bu videonun.
Kesinlikle.
Arkadaşlar akşam 4 kişi oluyoruz. 4 kişi atacağız. Bir de canlı yayın açacağız.
Gel gel gel. Gel gel.
Okey geldim.
Ana dur bak niye alamıyorum?
Desenini yap bilmiyorum. Desenin çok güzelmiş.
Bence de.
Hı hı. Senin ben süreceğin arabayı ben süreceğim lan. La oğlum arabaya sen nasıl uçuruyorsun? Adam arabaya öyle bir yumruk attı ki araba kendinden geçti. Ben çekeyim mi? Mal.
Adam var, adam var. Buraya geliyor.
Ben çekeceğim.
Nerede? Nerede işaret yap.
Şuradaydı. Ben gidiyorum uçan süpürgemle.
Ne?
Gerçek lan bu. Abi ona yumruk at.
Oğlum sen çek onu. Beşi çek. Beşini çek kardeş. Beşi çek. Sana geliyorlar.
Ben aldım.
Adam geliyor sana. Orayı görürsün.
Sen adamı al. Arkadaşlar mi diyecektim.
Diğeri de bende. Onu da aldım.
Oğlum bunlar var ya bottu.
Nasıl bot oğlum?
Şaka lan şaka. Tamam.
Beş al, sakın loot alma. Loot alma.
Tamam loot almayacağım zaten. Sen de alma lan.
Alma tamam.
Öbürkü videomuzda arkadaşlar sadece can alabiliyoruz.
Yanında adam var mı? Aynen.
Yani TOKİ'de alabiliyoruz istediğin de.
Adamları görmüyorum abi.
Ne aldın? Oğlum öyle bir kastı ki.
Abi mermi alma.
Kaçtı.
Nerede abi?
Bir tane vurdum.
Abi sen istiyor musun?
Yakınlaştırdım. Öyle bir kaçıyorlar ki var ya. Gitme lan. Yine de bekle. Şuradan ben M7'ye mermi atacağım. Abi bak sakın ölme.
Ölmedi bak.
Dur lan.
Yardım. Başka adam var mı?
Var. Altta var. O kasmasa var ya videodan dolayı. Kasmasa var ya ben bu adamı feç ederdim. Arkadaşlar var ya ölüm duyurusu. Sen de bir tane kaldı. Oğlum daha deseniniz yok var ya üçlü motorda. Tekli motor var mı la abi? Ben hiç onun desenine bakmadım. Bir geçsene abi. Arkaya doğru git lan adama. 14 mermim kaldı. Biz vermi challenge mı yapıyoruz ama? Abi paralarla verme alabiliyoruz marketten. Toki'deki lootladığımız paralar.
Şimdi kardeş ne alacağım?
Ne alıyorsun?
Al.
Abi drop aldım. Tarafa değil. Biraz daha alana girerim mi? Bir. Ben araba sürüyorum çünkü. Şey. Ben vuramıyorum ki oğlum adamları.
Efendim anne.
Videoda olduğum için kasıyor.
Tamam.
Araba çekmişler.
Bir baktım. Abartı
Abi oradaki tek motor mu?
Ya
Ne bunlar gerçek.
alın.
Evet arkadaşlar fazla güzel olmadı çünkü çok kasıyordu videoda olduğum için. Yani arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Devamının gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ikinci videomuz akşam gelecek. Akşama kadar 20 beğeni gelirse atarız videomuzu. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Görüşürüz.